Hepinize selamlar, videoma hoş geldiniz. NightSilver'ın Astra adlı mekanik klavyesini detaylı bir şekilde inceliyoruz. Ürün bana ilk geldiği zaman tasarımı ve renkleri çok dikkatimi çekmişti. Ve bu inceleme gününde sabırsızlıkla bekliyordum. Şimdi sizlerle beraber bu klavyeyi detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. İyi yanlarıyla, kötü yanlarıyla, fiyatıyla bütün noktalarına değineceğiz. Model ismi falan yazıyor. Türkçe Q1 mekanik klavye. Bunu unutmayın çünkü genelde mekanik klavyeler maalesef ki İngilizce Q klavye oluyor. Bu yüzden I harfi, Ü harfi gibi tuşlar bulunmuyor. Rengimiz gri ve siyah olarak geçiyor. Belli tuşlar siyah, belli tuşlar gri ama genel temamız gri olarak yapılmış. Klavye RGB değil. Buz mavisi gibi bir rengi var ve rengi çok güzel. Ben rengini çok beğendim. Birazdan göreceksiniz siz de. En önemlisi 80 milyon tıklama ömrüne sahip Huano switchler bulunuyor. 80 milyon tıklama ömrü çok yüksek bir rakam. Huano switchlerin olması da bence mükemmel. Bırakıp direkt kablodan başlamak istiyorum. Standart USB girişimiz bulunuyor. En önemlisi çok kalın ve bir örgü kablo bulunuyor. Kablonun çok ağır olduğunu belirtmek istiyorum. Çünkü hem örgü bir kablo hem de çok kalın bir kablo. Kablo kalitesi beni bayağı bir şaşırttı. Ona tam puan verebiliriz. Şimdi klavyenin kendisine gelmek istiyorum. Kamera açımızı biraz daha yaklaştıralım. Detaylı bir şekilde inceleyelim. Ben bu klavyeyi kutusundan çıkardığım zaman dikkatimi çeken ilk şey burada T harfinin üzerinde logo olarak, sembol olarak bulunan Türk lirası logosu oldu. Bu çok şey olmuş, böyle sanki sonradan bir etiket yapıştırılmış gibi olmuş. Mesela burada da belli simgeler falan var. Bunlar daha sönük ancak buradaki sonradan yapıldığı belli oluyor. Onun dışında dikkatinizi çeken pek bir şey olmuyor. Rengi çok güzel. Tuşların farklı farklı renklerle geliyor olması. Yani buradaki tuşların siyah, buradaki tuşların gri bir renkte geliyor olması birazcık klavyeyi rakiplerinden ayrıştırıyor. Bu bence olumlu bir özellik. Gri tuşlar üzerinde eleştirim şu olacak. Gri tuşların yazıları çok bir okunmuyor. Bunlar biraz daha bir özenilerek yapılabilirdi diye düşünüyorum. Çünkü siyahlarda herhangi bir sıkıntı yok. Okuyabiliyorsunuz. Ki okumanız gereken önemli olan tüm tuşlar siyah. Ondan yana sıkıntı çekmiyorsunuz. Ancak işte alt tuşu olsun, kontrol tuşu olsun, shift tuşu olsun. Bunlar çok bir okunmuyor. Şu an tabi ışık vurduğu için belli oluyor. Ancak loş ortamda çok belli olmadığını söyleyebilirim. Tabi buna bir de klavyenin kendi ışıklarını açtığımız zaman beraber bakacağız. Gövdemiz çok güzel, alüminyum gibi ancak standart plastik. Klavye çok ağır değil. Ağırlığı falan ideal. Arka yüzüne ufak bir şekilde göz atalım. Tekrardan ön tarafa geleceğiz. Burada çok güzel yükseltme aparatlarımız bulunuyor. Altlarında papuçlar var. Bunları açsanız bile papuçlar sayesinde masadan kaymıyor. Yani masaya yapışıyor. O yapısı güzel bence. Sadece orada da yok. Dört tarafında da olduğunu belirtebilirim. NightSilver logosu bulunan bir kontrol paneli bulunuyor. Bunun üzerinden ses yükseltip alçaltabiliyorsunuz veya sesi tamamen kapatabiliyorsunuz. Burada da bildirim ışıklarımız bulunuyor. Numlock'a bastığınızda açık olduğunu anlamak için burada bir bildirim ışığı yakıyor. Şimdi gelin beraber bilgisayarımıza bağlayalım ve detaylarından bahsedelim.
Klavyenin ışıklarından bahsedelim. Bu yüzden odanın ışığını kapattım. Bu şekilde daha net gözüküyor. Buz mavisi diyebileceğimiz bir renk. Turkuaz da denebilir. Ben tam böyle renklerle aram iyi değil. O yüzden bir yorum yapamayacağım. Bu renk benim çok hoşuma gitti. Mesela bir kırmızı olsaydı veya yeşil olsaydı veya farklı bir renk tercih edilseydi bence bu kadar güzel durmazdı. Hem buradaki gri tuşlarla hem de klavyenin genel fonuyla çok uyumlu bir renk. Klavyemiz tamamen Türkçe Q klavye. Bu yüzden I, Ü gibi tuşlar bulunuyor. Biliyorsunuz videonun başında zaten söyledim. Bazı mekanik klavyelerde, hatta bazı demeyelim, mekanik klavyelerin %90'ı %95'i İngilizce Q olduğu için bu tür tuşlar bulunmuyor. Ancak bunda bulunuyor. Zaten mekanik klavye olarak bunun en büyük avantajı, en büyük puanı da buradan geliyor. %100 mekanik bir klavye. Tuşumuzu çıkarıp bakıyoruz hemen. Şöyle göstermek gerekirse switchlerimiz Blue Switch, sesli bir yapısının olduğunu söyleyebilirim. Gürültülü bir klavye. Blue Switch klavyeler biliyorsunuz ki sesli çalışıyor. Bu yüzden alırken bir miktar düşünmeniz gerek. Çünkü odanızda uyuyan insanları rahatsız edebilirsiniz veya çevrenizdeki insanları sesten rahatsız edebilirsiniz. Bu tür şeyler olağan. Mekanik switchlerinden, oyun performansından falan zaten bahsedeceğim. Şimdi tekrardan ışık mevzusuna geri dönmek istiyorum. Işıklandırma modlarını ayarlamak istiyorsanız Fn tuşuna basıp şuradaki insert tuşuna basmanız gerekiyor. Tabii şu an yine belli olmuyor. Zaten siz de kamerada görüyorsunuz. Işıklar yanana kadar belli olmuyor. Işıklar yandığı zaman belli olmaya başlıyor. Fn tuşuna bastım, insert'e bastım. Mod değişti. Böyle güzel bir modumuz bulunuyor. Tekrardan aynısını yapıyorum. Bunda da tam tersi şekilde ortada birleşiyor. Böyle farklı farklı modlar, hızını arttırıp azaltabiliyoruz bu şekilde. Veya yavaşlatabiliyoruz. Sesi terapi gibi geliyor bu arada. Tekrardan insert diyelim. Bu sefer de bastığınız sırayı aydınlatıyor ama bunu bir yavaşlatalım biraz. Evet, yavaşlatma hızlandırma etkilemiyormuş. Fn tuşuna basıp tekrar mod değişiyorum. Bunda tuşlar kafasına göre böyle yanıp sönüyor gibi bir şeyler oluyor. Tekrardan bastım. Bunda sabit yanıyor. Sabit olarak sürekli mavi rengi yakıyor. Bastım tekrardan, nefes alıp verme moduna geçiyor. Sönüp tekrardan yumuşak bir geçişle yanıyor. Çok fazla bir mod olduğunu söyleyemem. Zaten renklerini değiştiremiyorsunuz. Sürekli bu renk açık, aktif olarak çalışıyor. Tabi dilerseniz komple ışıklandırmayı kapatma şansınız bulunuyor. Ama çok mod yok yani. Böyle çok bir mod beklentiniz varsa, ışıklandırma ile ilgili çok ciddi beklentileriniz varsa daha doğrusu, tercih edemeyeceğiniz bir klavye. Fiyat bandına baktığınız zaman rakiplerine biraz daha fazla mod bulunuyor. Eğer çok böyle ben mod takıntılısıyım falan diyorsanız farklı seçenekler tabii ki var. Ama ben çok mod takıntılı bir insan değilim. Yani bu mod olsa ne olur, bu olsa ne olur. Zaten oyun oynarken bunlar gözünüzü yoracağı için aktif olarak ya kapatacaksınız ya da bunu açıp rengini, parlaklığını kısacaksınız. Ben o açıdan bakıyorum.
Ama çok işte görüntüye, görsel önem verdiği için sıkıntı yaşayabilir bu modlarla ilgili. Işıklandırma sistemi bu kadardı. Çok bir olayı yok. Ancak şunu söyleyeyim. Buradaki kontrol butonumuz da aynı şekilde ışıklandırılmış. Hoşuma gitti. Ve en önemlisi klavyenin ışıklandırma sistemi tuşların altından vuruyor. Bu yüzden ışıklar kapalıyken tuşları göremiyorsanız eğer ışıklarını açtığınız zaman tuşlar gözüküyor. Bazı klavyeler, bazı mekanik klavyeler böyle olmuyor. Tuşların yanından veriyor ışığı. Tuşları aydınlatmıyor. Bu yüzden karanlıkta ışık kapalıyken kullanmak istediğiniz zaman tuşları göremiyorsunuz. Bunda öyle değil. Karanlık bir ortamda olsanız da, loş bir ortamda olsanız da ışıkları açıksa eğer klavyenin tuşların hepsini okuyup görebiliyorsunuz. Benim hoşuma giden bir özellik oldu. Bazı klavyelerde çoğunuz biliyordur zaten bulunmuyor. Klavyenin eleştireceğim en önemli noktası biraz da kalın hissettiriyor olması. Mesela şöyle bir koyayım. Arkadaşlar bileğinizi çok yukarıda tutuyor. Mesela normal bir klavyede bileğiniz şöyle bir konumda olması gereken bunda biraz daha böyle. Bu yüzden oyun oynarken bileğinizde belli başlı yorulmalar hissedebiliyorsunuz. Ben mesela CK104'ten buna geçip oyun oynadığım zaman bileğimde bir yorulma hissi, bir uyuşma hissi hissettim. Ancak bunu alıp da 1-2 hafta kullandıktan sonra alışacaksınızdır. Ben sürekli ince klavyeye alıştığım için ilk kullandığımda bana bayağı bir garip gelmişti, bayağı bir kalın gelmişti. Ama zaten bir iki günlük süreç sonrasında alışmaya başladım. Erişimle ilgili herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum ama sadece bileğimi birazcık dikleştiriyor. Tuşlar azıcık daha aşağıda olabilirdi diye düşünüyorum, kendi fikrim. Klavyeye hemen bir ses testi yapalım. Blue Switch bir klavye olduğu için gürültülü çalışan bir mekanizması bulunuyor. Tuşlara bastığınız zaman çok güzel bir geri bildirim sizlere yapıyor. Hem bastığınız andaki parmağınıza verdiği geri bildirim hem de ses hoşunuza gidiyor. Ben çok seviyorum Blue Switch klavye ama her zaman tavsiyem ve kendi tercihim Red Switch klavyelerden yana olmuştur. Çünkü daha yumuşak ve daha sessiz çalışıyor. Standart Blue Switch bir mekanik klavye oranla tuşları biraz daha yumuşak. Muhtemelen Huano Switch'lerden kaynaklı. Huano Switch'lerin karakteri böyle oluyor diye biliyorum. Tabi yanılıyor olabilirim. Siz düzeltirsiniz yorumlarda. Bu benim çok hoşuma gitti. Normalde Blue Switch klavyeler bir miktar böyle bir tık sert olurlar. Basarken artık böyle basmaktan bıkarsınız gibi bir hissiyat gelir. Tabi bütün mekanik klavyeler böyle değil. Belli başlı modeller böyle. Bunda Blue Switch olmasına rağmen tuşlar yumuşak. Basarken parmağınızı yormuyor. Çok önemli bir özellik. Keşke bütün Blue Switch klavyelerde bu tür bir yumuşaklığa önem verilseydi. Hani bir miktar Red Switch klavyeler gibi yumuşak yapılsaydı. Bunda öyle. Dediğim gibi muhtemelen Huano Switch'lerle alakalı bir durum. Ki en önemlisi ben bu klavyeyi 1-2 gündür kullanıyorum.
Bunu 1-2 ay kullandıktan sonra tuşlar daha da yumuşamaya başlayacaktır. O zaman daha da kolay kullanımı olacaktır. Klavye tabii mekanik bir oyuncu klavyesi olduğu için anti-ghosting özelliği bulunuyor. Birçok tuşu aynı anda bassanız bile hepsini algılayabiliyor. Örnek veriyorum 4 tane buradan 4 tane buradan tuşu aynı anda bassanız yine de algılayabiliyor. Oyuncu klavyelerinin genelinde bulunan bir özellik. Aynı zamanda Windows kilit tuşumuz bulunuyor. Herhangi bir kilit simgesi koymamışlar. Ancak Fn tuşuna basıp Windows tuşuna bastığınızda Windows'u kilitliyor. Bu yüzden oyunu arka plana atmak mecburiyetine kalmıyorsunuz. Bu tuşu işlevsiz bırakıyor. Tekrar bastığınızda artık çalışabiliyor. Bu da güzel bir özellik. Kontrol menülerimiz bulunuyor. Ses açma kapama tuşlarını falan çok rahat kullanabiliyorsunuz. Zaten buradan kontrol etmenize çok gerek kalmıyor. Çünkü kısa bir yoldan ayarlama şansınız var. Fn'e basıp F3'e basayım falan diye uğraşmıyorsunuz. İsterseniz tek tuşla kapatıp tek tuşla açabiliyorsunuz ve ses seviyesini sıfırdan 100'e kolaylıkla ayarlayabiliyorsunuz ve çok hızlı yükseltip çok hızlı düşürüyor. Bu benim hoşuma gitti. Şimdi gelelim bu klavye oyunda nasıl bir performans sunuyor? Sizi memnun edebilecek bir potansiyele sahip mi? Tuşlardan başlamak istiyorum. Tuşların tıklama hissiyatı bence çok başarılı. Dediğim gibi zaten Blue Switch olmasına rağmen yumuşak bir yapısı bulunuyor. Bu bir avantaj. 80 milyon bir tıklama ömrü bulunuyor. Bu yüzden çok uzun süreler kullanabileceğiniz, sıkıntı yaşamayacağınız bir klavye diyebiliriz. Işıklardan da biraz bahsedelim. Sadece bir tane rengimiz bulunuyor ve ışıklandırma modlarımız çok fazla yok, çok az diyebiliriz. Belli başlı basit modlar bulunuyor. Her ne kadar rengimiz güzel olsa da birkaç tane daha renk modu vesaire eklenebilir diye düşünüyorum. Kendi fikrim dediğim gibi. Gri tuşlar ışıklandırma kapalıyken hiçbir şekilde okunmuyor. Bu lazer kesim şeyi çok fazla düzgün kesmemiş. Ben çok fazla beğenmedim. Hani burada çok bir kalite algısı yaratmıyor. Siyahlarda herhangi bir problem yok ancak dediğim gibi bunlar çok bir kaliteli hissettirmiyor. Işık yanana kadar, ışık yandığı zaman yaşamadan tuşların hangi tuş olduğunu, isimlerini vesaire okuyabiliyorsunuz. Klavyenin fiyatını da ekrana bırakacağım. Aynı zamanda satın alma linkini de açıklamalara bırakacağım. İsteyen bakabilir, isteyen satın alabilir. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Bir şeyleri eksik anlattıysam, aklınıza bir şey takıldıysa Instagram'dan veya yorumlarda bana sorabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.